Herkese merhaba, yemek nokta com YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Tugay. Bugün pazarcı abilerimize, vatandaşa nerede o eski pazarlar diye sorduk. Nerede o eski pazarlar?
Abi eski pazarlar işte olmuyor eskisi gibi, işler güçler yok abi.
Diyorum ki abi nerede o eski pazarlar?
Abi eski pazarlar kalmadı. Hani elimiz dolu, tamam, mecburen alıyoruz ama haftalığı verdik yani. Nerede bunun ev kirası, nerede bunun çoluk çocuğu masrafı? Lütfen biraz artık sebze mevze vatandaşın yiyebileceği şeyler ucuz olsun.
Pırasa aldınız mı?
Pırasa almadım.
üç liraymış.
Az mı üç lira?
Aa işte. Nerede o eski pazarlar?
O eski pazarlar nerede abi? Bayrampaşa'da.
Bayram Tamam, Bayrampaşa'daymış. Yerini aldık en azından. Hayırlı işler. Nerede o eski pazarlar?
Eski pazarlar yok abi. Nerede olduğunu biz de bilmiyoruz.
Abi Bayrampaşa'da dedi. Bayrampaşa'da hala eski pazar var.
Pazar eski de alışveriş müşteri eski değil. Pazarlar otuz beş kırk yıllık pazarlar ama eski işler yok. Eski müşteri yok.
Tabii. Kaç yıldır pazara gelip gidiyorsun?
on yedi.
on yıldır. Kaç yaşındasın o?
on beş.
Ha, beş yaşından beri annen getiriyor değil mi?
Aynen abi.
Tamam. Peki nerede o eski pazarlar?
Eski pazarlar geçmişte kaldı abi.
Çok zekice. Teşekkür ederim. Abi bu pazarı ben bilirim. Böyle uzanır falan.
Evet.
Nerede o eski pazarlar?
Tabii eski pazar geçmişte kaldı da şu anki yani o tat, yani o lezzet yok. Çünkü hayat şartları çok değişti. Yani eski hayat şartlarına şimdi hayat çok farklı.
Abiler şimdi burada kahvaltı yapıyor. Afiyet olsun abi. Şimdi abi nerede o eski pazarlar?
Nerede o eski pazarlar? Yok işte.
Yok. Nerede o eski tokat yaprağı abi?
Burada burada. Hakiki tokat yaprağı burada.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Lütfen rica ediyorum. Manisa yapraklarına da tokat yaprağı diyerek satmasınlar. Yani çok rica ediyorum. Manisa yaprağına, İzmir yaprağını tokat yaprağı deyin satmasınlar.
Abinin çok güzel bir sorusu varmış. Bırak eski pazarları dedi. İzleyicilere soruyoruz şimdi. Kameraya bakarak.
seksen sarat, doksan dorat, yüz bin kırat, nalıyla mıhıyla kaç eder?
Kaç eder? Yorumlara bekliyoruz. Bugün Gaziosmanpaşa Çarşamba Pazarı'ndaydık. Ben burada büyüdüğüm için bu pazarı da bilirim. Karşımda da anneannemi gördüm. Anneanneciğim, şimdi herkese sordum, sana da soracağım.
Sor yavrum.
Nerede o eski pazarlar?
Yok, eski pazarlar kalmadı oğlum.
Neden kalmadı anneanne?
Pahalılık çok var.
Çok mu pahalı?
Çok pahalılık ya.
Alıyorsun ama ben görüyorum seni eve getiriyorum.
Alıyorum, ne yapayım, mecburum sizi bakma.
Tamam, akşam evde beraber izleriz.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Hadi. Pazarların tadı tuzu kalmadı diyorlar.
Evet doğrudur, kalmadı.
Peki ne değişti?
Evet, çok şey değişti. Mesela yediğimiz mallar değişti. İnsanlar değişti. Kültür değişti. Yani eskiden pazarların bir kültürü vardı. Şimdi o kültür kalmadı.
Dolar, dolar, dolar pazarı vurdu mu?
Vurur tabii, vurmaz olur mu?
Mal alamayız.
Alım gücüm yok, alım gücüm yok, alım gücü yok. Halkın
Sen alamayınca halk da alamıyor.
Tabii canım, halk da alamıyor ya.
Pazar kültürü öldü mü?
Ölmediyse bile yoğun bakımdadır. Pazarda en şunu anlatayım sana. Pazarda diyelim ıspanak iki lira, markete git dört lira. Pazar olmadığı zaman yedi lira onda.
Ya.
Anlatabildim mi? E, bizim halkımız üçüncü sınıf insan, birinci sınıf insan. Nerede pazarda? Şimdi dört lira ıspanak nerede? Bir buçuk ıspanak nerede? on milyonluk kazak nerede? otuz milyon kazak nerede? Kim alacak?
Aynı mal ama.
Aynı mal tabii. Ama adını koymuşlar pazar malı.
Bu da eski pazarlar.
<laughs> Eskiden idi.
Eskiden de diyor.
Ha, eskiden tabii kırk beş yerinden geliyorduk, ondan sonra bütün pazarımızı görüyorduk. Şimdi elli milyondan geliyoruz, pazar göremiyoruz.
Eskiden kaç torbayla eve dönüyordun? Şimdi kaç torba?
Vallahi eskiden götüremiyorduk.
Şimdi?
Şimdi alıyoruz alıyoruz, orada bakın elli milyon gelen para bitmişten geri gidiyor. Bomboş gidiyoruz şimdi.
Ayakkabıları kaça satıyorsun?
Abi şimdi değişiyor yani. Şimdi kışlık sezonda botlar var. Hani elli altmış liradan başlıyor. Bir de spor ayakkabılar var. Onlar da kırktan başlıyor.
Anladım.
Bir de babaanne grupları var.
Anneannemi gördüm az önce, ona söylerim, buraya gelir. Ayakkabı sever. Şimdi soruyorum. Nerede o eski pazarlar?
Eski pazarların tadı kalmadı abi. Biz a, genciz ama daha babam belki elli yıldan beri yapıyor bu mesleği. Eski tatlar kalmadı yani.
Abi millette para kalmadı.
Para nerede?
Para büyüklerde.
Ayakkabı kutularında mı?
Evet, ayakkabı kutularında var paralar.
Peki nerede o eski pazarlar?
Eski pazarlar yok çünkü tahtalar eksildi. İnsanlarda alım gücü yok. Millet zor, Ekonomi problem.
Ekonomik problem.
Millete para yok ki.
Amin. Amin. Ya Rabbel Alemin. Hastaya şifa, dertlere deva, iş size iş, diş size diş, üşüyene kocuk, isteyene çocuk, kahvaltıya sucuk, çaya şeker, belüle biter, ekmeğe tuz, kolaya buz, nazar değmişe hoca, evde kalmışa, Allah koca nasip etsin. Ya Rabbel Alemin. Amin.
Amin.
Gözünüz aydın olsun, geceniz karanlık olsun, batınız ve cep telefonunuz açık olsun. bir iki üç de. Video, videoyu beğenin, kanalımıza abone olun, hoşça kalın.
Bu kadar ya.